Bazı kardeşlerimiz hani bazı bölgeleri, kolunu veya ayağını işte tam manasıyla yıkayamadığını düşündü. İşte banyodan çıktı. Kurulandıktan sonra tekrar o bölgeyi mi yıkaması gerekir ya da komple yeniden bir gusül alması mı gerekir hocam?
Hanefi mezhebine göre gerek abdestte gerek gusülde muvalat, yani peş peşe olma şartı olmadığı gibi bir aza kurumadan diğer azanın yıkanılma mecburiyeti de yoktur.
Evet.
Dolayısıyla bu kişi guslünü aldıktan sonra veya abdestini aldıktan sonra bir uzvunu yıkamamış olsa, o esnada gusül konusunda guslü gerektiren bir işlem yapmadıysa, abdest meselesinde ise abdesti gerektiren bir işlem yapmadıysa sadece o bölgesini yıkaması yeterli olur.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani illaki külliyen tekrardan sil baştan yapma mecburiyeti yoktur.
Hı hı.
Çünkü tetabu dediğimiz peş peşe olması, muvalat dediğimiz şart olmaması hasebiyle daha sonradan da o bölgesini yıkayarak abdest, gusül abdesti yerine gelmiş olacaktır. Yeter ki o arada guslü gerektiren veya abdesti gerektiren başka bir eylemde bulunmasın. Ama mesele karıştırılmasın.
Evet.
Yani gusül babında guslü gerektiren, abdest babında abdesti gerektiren meseledir.
Hı hı. Abdest gerektiren.
Yoksa şöyle değildir. Yani diyelim ki kişi gusül aldı, cunupluktan temizleme mahiyetinde gusül aldı. Bir uzvunu yıkamayı unuttu. Daha sonradan o uzvunu yıkadı. Arada guslü gerektiren bir olay olmadı ama abdesti bozulan bir olay, abdesti bozmasını gerektiren bir olay olduysa bu sadece abdesti bozulur, guslü alakalı değildir.
Evet.
O bölümünü yıkamasıyla bu adamın guslü devam edecektir.
Bir de şöyle bir şey diyorlar hocam, yani abdest aldıktan sonra mesela ayaklarımıza geçmeden biz kurulandık. Ayaklarımızı yıkamamıştık ama kurulandıktan sonra başka bir uzvun yıkanması doğru değil diye söyleniyor.
Yani şu manada aslında biraz önce bahsettiğimiz bu peş peşelikten fıkıh kitaplarımızdaki ifade edilen bir uzvu yıkadıktan sonra diğer uzvu ara vermeden yıkamak sünnettir Hanefilerce.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Peki bu ara vermenin zamanı ne kadardır? Uzuv kurumadan diğer uzvu yıkamaktır deniyor.
Hı hı.
Ama mutat bir kuruma, havanın çok sıcaklığı veyahut da işte onu havlu ve emsali bir şeyle kurulamak şeklinde değil de mutat bir kuruma olmadan, yani bu kadar bir zaman geçmeden diğer uzvu yıkamak sünnettir.
Hı hı. Evet.
Kişi bunu terk ederse sünneti terk etmiş olur. Ama abdestine veya guslüne mani bir durum söz konusu değildir.
Hı hı. Herhangi bir durum yok. Evet hocam.